Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek yeleğimizin kol ayrımlarını öğreneceğiz. Kol yapımını. Şimdi şöyle bir detay var. Hem yelek hem ceket olarak sunacağım bu modeli size. Şu şekilde yelek olarak yapacağımızda buraya yeleğimizin lastiğini, yani şöyle bir 4-5 sıra haroşa ördükten sonra bırakıyoruz. Şu şekilde diğer parçamızda ceket olarak çalışacağız arkadaşlar. Aynı sistemi hem hırka hem de yelek olarak yapabilirsiniz. Buradaki detay, hırkalarda koltuk altında bir şöyle yaptığımızda şurada daralma olmaması için sağından ve solundan ilmekler atma işlemi yapacağız. Onu birlikte çalışacağız, öğreneceğiz. Bu işlemle koltuk altında bayağı bir rahatlama oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor kullanışı. Şimdi bu model üzerinde ben size yelek yapımını göstereceğim. Daha sonra diğer model üzerinde de hırka yapımını öğreneceğiz arkadaşlar. Yani hırkayla yeleğimizin tek farkı hırkamızın kolunu uzun örmemiz, yeleğimizin kolunu da kısa yapmamız. Tek farkı bu arkadaşlar. Şimdi burayı şu şekilde yapıyorum. Bu kolumuzu arttırdığım noktaya kadar örüyorum. Önce ön parçayı örüyorum. Sonra da kol parçasını buraya kadar örüyorum. Haroşa olarak ilerliyoruz. Diğer kol arttırmasına kadar örelim arkadaşlar. Şöyle ön parçayı ördüm. Şimdi buraya kadar tekrardan kol parçasını da örerek ilerleyelim. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi ön parçayı ve kol parçasını ördüm. Arka parça ve diğer kol ve ön parçası duruyor. Önce buradaki kolumuzdaki bu modelimizi yelek yapacağımız için burayı biraz kısa öreceğim. Onun iki ayrıntıyı da size anlatacağım. Şimdi koltuk altına ilmekler atarak nasıl ilerliyoruz onu öğreniyoruz. Bu önü örüyorum ve kol parçasını da örüyorum. Buraya kadar geldim. Bakın şöyle ayrım arttırmaya kadar. Burada koltuk altına yani şöyle 3 tane ilmek atıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane ilmeğimi attım. Geri dönüyorum. Buradaki arttırmaya kadar sadece kola ait olan ilmekleri örüyorum. Şu şekilde örmeye başlayalım. Şu attığım ilmekleri yine aynı haroşa olarak örüyorum. Diğer buraya kadar örelim arkadaşlar. Bakın buraya kadar geldim. Bu ön parça duruyor. Onu örmüyoruz. Şöyle buraya 3 ilmek attım. Buraya kadar geldim. Buraya da 3 tane ilmek atıyorum. Aynı şekilde. Sonra tekrar geriye dönüyorum. Burayı da yine sıra başına kadar haroşa olarak örüyorum. Bu attığım ilmekleri bitirene kadar bütün kol ilmeklerini örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sağında ve solunda üçer ilmek arttırarak kol parçamızı örmeye devam ediyoruz. Bu arttırdığımız sadece kolu öreceğiz arkadaşlar. Arttırdığımız ilmekler de dahil olmak üzere sadece kolumuzu öreceğiz. Burada 4 diş, şöyle 1, 2, 3, 4 diş haroşa olana kadar hiçbir işlem yapmadan gidiş gelişler yaparak 4 diş haroşa örüyoruz. Şöyle ilk baştaki ilmeğimi şu şekilde alıyorum. Dikmesi daha kolay olması için bu şekilde 4 sıra örelim arkadaşlar. Arkadaşlar burası 4 diş haroşa sırası oldu. Yani 8 sıra gidip geldik. 1, 2, 3, 4 tane kolumuzun lastik kısmını yapmış olduk. Şimdi kolumuzu kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu tığ yardımıyla kolumuzu kestik. Şöyle arkadaşlar, şuradakileri de keselim. Tığ ile kesmesi gerçekten kolay oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Şimdi bütün ilmekleri kestim, bakın bitirdim. Şimdi kolumuzun sağına ve soluna üçer tane ilmek atmıştık. Şimdi şöyle onu koltuk altına denk gelecek o ilmekler. Şimdi örgümüzün iyi tarafı içeride kalacak şekilde kolumuzun bu yan tarafını arkadaşlar şu şekilde karşılıklı şöyle tutarak, şöyle karşılıklı ilmekleri tutarak dikmeye başlayalım arkadaşlar. Şuradan hemen ilmeğimi alıyorum ve dikmeye başlıyorum. Şimdi burayı tığ yardımıyla koltuk altına kadar dikiyorum. Şu şekilde ilmek kaydırma yapıyorum. Bu sistemde yapamazsanız şayet iğne yardımıyla da dikebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu da şu şekilde dikiyorum. Evet. Şimdi şöyle baktığımız zaman bakın kolumuz oldu. Bu yelek için hazırladığımız şekil arkadaşlar. Yeleğimiz bu şekilde, bakın kolu tamamlanmış oldu. Şimdi buraya koltuk altına biz 3 tane ilmek atmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi o 3 tane ilmeği geri topluyorum. Yani koltuk altını genişletmiş oluyoruz. Hem de daha muntazam bir görüntü elde etmiş olacağız arkadaşlar. Siz de yaptıktan sonra bunu fark edeceksiniz. Şimdi bir tane daha alıyorum. Evet. 3 tane ilmeğimi şişime aktarıyorum. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Kolumuzun sağındaki ilmekler duruyor. Onu geri dönüşte buraya 3 tane ilmek atarak koltuk altını tamamlamış olacağız. Şimdi ön parçayı ördük, kolumuzu yaptık. Şimdi arka parçayı ipimizin olduğu yere kadar şişimize takalım ve burayı haroşa örgü olarak devam ediyorum. Bu kol parçasına kadar örelim. Arkadaşlar bakın, arka parçayı da ördüm. Şimdi bu ön parçaya kadar olan kısmı da bu şekilde örerek buraya kadar geliyorum. Arkadaşlar şimdi arka parçayı ördüm. Kol parçasına kadar geldim. Bu ön parçamız burada duruyor. Yine aynı bu kolda da sola ve sağa üçer ilmekler atarak şu şekilde 1, 2 ve 3. 3 ilmek atıyorum, geri dönüyorum. Aynı burada yaptığım işlemi aynı şekilde buraya da uyguluyorum arkadaşlar. Şimdi buradan sıra başına kadar örmeye devam ediyorum.
Bu örgümüz yeni doğan ila 1 yaş arası çok rahat giyebileceği büyüklükte bir yelek arkadaşlar. Dediğim gibi benim yünüm Nako pırlanta. Şişim de 4 numara. Siz isterseniz 3,5'da kullanabilirsiniz. Ama 4 numarayla gayet yumuşak ve güzel duruyor. Çünkü pırlanta çok yumuşak bir ip değil. Merserize bir ip tarzında. Onun için 4 numara şiş gayet güzel oluyor. Çok sık örgü seviyorsanız 3,5 numarada kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yine bu arttırma noktama geldim. Buraya da 3 tane ilmeğimi koltuk altı için atıyorum. 1, 2 ve 3. Yine geriye dönüyorum. Buradaki kola ait olan ilmekleri örmeye devam ediyorum. Aynı diğer kolda yaptığım gibi. Şu şekilde 4 diş haroşa sırası olana kadar bu kolumuzu da sadece kol parçasını gidiş gelişler yaparak 4 diş şu şekilde haroşa olana kadar örelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kolu da yine 4 diş haroşa sırası olana kadar ördüm ben. Şimdi yine tığ yardımıyla bu kolumuzun da ilmeklerini şöyle şu şekilde kesiyorum. Bütün ilmekler bitene kadar tek tek keselim bu şekilde. Şu şekilde bütün ilmekleri kestim arkadaşlar. Aynı diğer kolumda yaptığım gibi. Şöyle iyi yüzü şöyle şu şekilde tutalım. Şöyle yine bu kol altını da dikiyoruz. Diğer kolda yaptığımız gibi. Şu ilmeğe, ilk ilmeğe takıyorum tığımı. Topluyorum bunları tek tek. Bu şekilde dikmesi gerçekten çok kolay oluyor. Hem ip de hiç kopartmadan kollarımızı bitiriyoruz. Ön ve arka ilmekleri de örerek istediğimiz uzunluğa gelene kadar yeleğimizi yapıyoruz. Bu şekilde ilmekleri topluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet. Şimdi şöyle yine örgümü tutuyorum. Sağ sola doğru gidiyorum. Yani şöyle arkayı ördüm. Koltuk altı ilmeklerimi attım. Şimdi bu ön tarafa doğru gideceğim. Onun için hemen şuradan yine 3 tane ilmek atmıştım. O 3 tane ilmeği çıkartıyorum. Şu şekilde 3 tane ilmeğimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyoruz. İpin olduğu noktaya kadar geliyorum ve bu ön ilmeğimi düz bir şekilde örerek bakın şöyle ilerliyorum. Dönüşte diğer sağ taraftaki ilmekleri toplayacağız arkadaşlar. Bunu örelim ve tekrardan buraya kadar geri dönelim. Arkadaşlar şimdi sıra başına kadar ördüm ben. Bakın bu taraftaki ilmekler halen boşlukta duruyor gördüğünüz gibi. Bakın sadece bir tarafını takarak ilerledik. Şimdi bu taraftan sıra başına kadar örerken buradaki ilmekleri de takarak ilerleyeceğiz. Koltuk altı ilmeklerini bu şekilde toplamış olacağız. Şimdi şuradan başlayarak koltuk altına kadar ilerliyorum arkadaşlar. Örerek koltuk altı ilmeklerine kadar ilerleyelim. Bu şekilde koltuk altı çalışmalarında kol çok rahat hareket ediyor. Görüntüsü de gayet muntazam ve güzel duruyor. Bebeklerin omuzlarını daha iyi kapatıyor. Birçok alternatif yapılabilir arkadaşlar ama ben bu modeli çok seviyorum. Size de tavsiye ediyorum. Mutlaka uygulayın. Göreceksiniz, çok beğeneceksiniz. Bakın şöyle bebeğin kolu gayet şık ve güzel oluyor. Şimdi buraya biraz önce atmıştım. Şimdi buradaki diğer attığım ilmekleri de alıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu çıkarttım. Hemen bir tane daha ilmeğimi çıkartıyorum. Şu şekilde ve geriye takıyorum. Toplamda 6 ilmek vardı ve 6 tane ilmek çıkarttık arkadaşlar buradan.
Bu şekilde arka parçayı örerek ilerliyorum. Bakın şöyle koltuk altı şu şekilde oluşmuş oldu gördüğünüz gibi. Bunu yeleğimizde uyguladık. Burada dediğim gibi hırka ve yelek yapımı olarak başladık. Yaka düşürme işlemini yaptık arkadaşlar. İlk videomuzda yaka düşürme, kol ayrımları, yaka ayrımı, kol ayrımı ve arttırmaları öğrendik. Biz bu yeleğimizde 11 tane arttırma yaptık. Çünkü küçük, çok küçük minyatür bir yelek olacağı için çok büyük yapmadık. Siz 1,5-2 yaşta giysin diyorsanız 18 ila 21 arttırma yaptıktan sonra ayrımlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu yeni doğan ve en fazla 1 yaşına kadar giyebileceği büyüklükte bir yelek yapıyoruz. Şimdi bakın buraya kadar ördüm. Buradaki taktığım ilmekleri de ördüm. Şimdi buradaki ilmeklerimiz duruyor. Takmamıştık hatırlıyorsanız. Şimdi bu ilmeklerimi de şu şekilde topluyorum. Evet. Yani burada da 6 tane ilmeğim oldu. Yani 6 ilmek atmıştım. Tekrar 6 tane ilmeğimi geri topladım ve sıra başına kadar bunu örüyorum. Düz bir şekilde örerek ilerliyorum. Arkadaşlar yeleğimiz bitti. Gördüğünüz gibi şu şekilde bakın koltuk altına gayet güzel ve geniş oldu. Şu şekilde göstereyim. Bu yelek yapımı için hazırladığımız videomuz arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde size burayı dediğim gibi koltuk altında hiçbir işlem yok. Haroşa olarak örüyoruz. Toplamda burayı şu şekilde kendi karışınızla bir karış örseniz yeterli arkadaşlar. Uzunluğu size kalmış. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bakın aynı modeli şöyle bir de hırka olarak çalışacağız demiştim. Şimdi buradaki koltuk altındaki arttırma işlemleri aynı diğer modelde yaptığımız gibi. Şimdi ben bunu daha öncesinde hazırladım. İki renk yaptım arkadaşlar. Siz de istiyorsanız artan ipleri değerlendirmek açısından bu şekilde de yapabilirsiniz.
Ben kol boyunu ördüm. Şu şekilde yaklaşık bir sele kadar şöyle şu şekilde ben isterseniz mezurayla da ölçülerini vereceğim bittikten sonra. Yani ben çok mezura kullanmıyorum ama şöyle parmağımla elimle ölçerek ayarlıyorum. Şöyle bir sele yetiyor çünkü minik olacağı için çok büyük yapmamıza gerek yok. Şimdi bunu da aynı şekilde hırka olarak tasarladık. Aynı modelin burayı örerek uzatıyorsunuz arkadaşlar. Sadece burada bir 6-7 diş haroşadan sonra sağından ve solundan birer ilmek kestim. Onun haricinde hiçbir işlem uygulamadan düz olarak indim arkadaşlar. Bu haroşaları da yaparken diğer ipe geçeceğimiz zaman haroşayı iyi tarafından başlıyoruz. Yani şu renkli iple göstereyim size. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle ben haroşayı dıştan aldığım için şöyle şu şekilde başlıyorum. Dönüşte de yine aynı haroşa ördüğüm için şöyle düzgün bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi eğer bunu tersinden örerseniz şu şekilde bir görüntü ortaya çıkar. Bu şekilde kullanmak isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bunu da aynı şekilde kesiyorum ben. Tığ yardımıyla bunun da şöyle kesimini yapıyorum. Yaptığımız işlemler diğer yelekle aynı. Sadece bunun kolunu uzatıyoruz ve hırka olmuş oluyor arkadaşlar. Bütün işlem hırka ve yelekte ikisinde de aynı teknikte örüyorum. Bunu sıra sonuna kadar keselim. Arkadaşlar şöyle kol ucunun kesimini yaptım. Yine diğer yeleğimizde olduğu gibi şöyle hemen ilk ilmeğimize batarak dikmeye başlıyorum. Yine koltuk altını şöyle karşılıklı tutuyorum. Tığ yardımıyla dikiyorum arkadaşlar şu şekilde. Tığ yardımıyla dikelim. Burada dikerken dikkat etmeniz gereken çok fazla şu kaydırdığımız ilmeği sıkmamak. Biraz rahat tutmamız, rahat bırakmamız gerekiyor. Çok fazla sıkarsak gerginlik yapabilir, çekebilir dikişimiz.
Bu şekilde koltuk altına kadar, buraya kadar dikiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kol altına kadar dikişimi diktim. Bakın kolumuz hazır. Yine aynı yeleğimizde olduğu gibi şu şekilde şu ön taraftan geldik. Şimdi arkaya geçeceğiz. Onun için bu sağ, sol taraftaki ilmeklerimi çıkartıyorum. 1, 2, 3. Bu 3 tane ilmeğimi şişime aktarıyorum. Aynı işlemi yelekte yaptığımız işlemi burada da yapıyoruz. Kolumuzu çeviriyoruz. Şu şekilde bakın arkadaşlar, hırkamızın kolu şu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Aynı bu yeleğin aynısı, hiçbir farkı yok. Sadece kolu uzun ördük. Koltuk altı yapımları aynı, hiçbir değişiklik yok. Yine bu arka parçayı örerek diğer kolu da örelim arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan kol boylarını, kol uzunluğunu mezurayla ölçülerini vereceğim size. Şimdi bu diğer kol parçasına kadar bütün ilmekleri örelim. Arkadaşlar bu kolumuzu yaptık. Şimdi arka parçamızı ördük. Buraya ilmeklerimizi taktık. Aynı bu yelekte yaptığımız işlemin aynısını bunda da yaptık. Şimdi bu kol parçamıza da yine aynı şekilde 3 tane ilmeğimi takıyorum ve buraya kadar, buraya kadar örüyorum. Oraya da 3 tane ilmeğimi takacağım. Evet arkadaşlar, buraya da 3 tane ilmeğimi takıyorum. Ve bu kolumu da aynı bu kol uzunluğunda örüyoruz. Daha sonra aynı şekilde takarak diğer koltuk altı işlemlerimizi yapacağız arkadaşlar. Yani bu yelekteki yaptığımız işlemin aynısını bu hırkada da uygulayacağız ve daha sonra bu alt kısımlarını örerek hem yeleğimizi hem de hırkamızı bitirmiş olacağız. Arkadaşlar bugünlük videomuzda Bu kadar çalışmalar yeterli. İnşallah diğer videoda bu kolumuzu da örelim. Ve bu kolu ördükten sonra tekrardan yine ben size koltuk altı takımlarını göstereceğim. Tekrardan kol dikimini göstereceğim. Ve en son videoda bütün ölçüleri vereceğim size. Arkadaşlar aynı şekilde hem yelek hem ceket çalışması yaptık. İnşallah ben diğer videoda tamamını beraber yaparak bitireceğiz. Ben şimdi bu kolumuzu da bu uzunlukta öreceğim. İnşallah öbür videomuzda tekrardan birlikte olacağız. Bu videomuzda yaka düşürme, arttırmalar, ayrımlar ve kol yapımı, koltuk altı ilmeklerini öğrenmiş olduk. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah diğer videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.